Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça gösterişli, zarif, şık bir modelin anlatımını yapacağım. Modelimi anlatabilmek için orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara örgü şiş kullanacağım. Modelimin anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Modelimin ilmek sayıları ise on üç ve katlarından oluşmakta. Artı dokuz ilmek ilave ediyorum. Dilerseniz modelimin yapım aşamasına geçelim. Modelimiz lastiksiz bir model. Birinci sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örerek alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. Toplamda yedi ilmek örmüş oldum. yedi ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrardan bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz olarak yedi ilmek daha örüyorum ve son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İkinci sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz ilmeklerimi düz örüyorum. Ters ilmeklerimi çaprazlamasını örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bu şekil değil de yandan örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Burada yedi tane düz ilmeğimiz vardı. Baştakileri çapraz örüyorum ve ortadaki beş ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ters olarak normal örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Son ilmeğimi de çaprazlamasını örüyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum.
İkinci sıramı da tamamladım. Üçüncü sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters ilmeğimi normal örüyorum. Düz ilmeklerimi yandan örüyorum çaprazlamasına. Cilveli lastik deniyor bu aslında bu örgü modeline. İki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Burada yedi ilmek düzümüz vardı. İki tanesini düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. üç ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Dördüncü sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Ters ilmeklerimi bu şekilde örüyorum. Beşinci sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Tersleri normal şekilde örüp düzlerimi yandan örüyorum. Pardon. İlmeğimin üçüncü yönü değiştiriyorum.
Üçünü düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum, bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum, bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum, bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma, bir ilmek düz. Bir artırma, bir ilmek düz. Bir artırma ve üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Altıncı sıra arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz örüyorum. Terslerimi ters olarak örüyorum. Yedinci sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İlmeklerimin yönünü değiştirerek üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. iki ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve üç ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. iki ilmek düz örüyorum ve üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. sekizinci sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Ters ilmeklerimi ters örüyorum. Artırmış olduğum ilmeklerimi de ters örüyorum.
Bir ilmek ters, bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters ve son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi tekrar modelimin alt sırasındayım ve yeniden modelimi kuracağım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum ve iki ilmeğimin yönünü değiştirerek düz olarak eksiltiyorum. Tam bu ortada üç tane düz ilmeğimiz var. Onun yanlarından bir artırma yapıyorum. üç ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters ve bir ilmek düz örüyorum. İkinci sıra arka yüzündeyim. Aynı şekilde bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum.
Modelimiz ördükçe kendini gösteren bir model. Ben size modelimi bir model üzerinden anlatıyorum. Üçüncü sıra yüzündeyim. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. İlmeklerimin yerini değiştirerek üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz, bir artırma, bir ilmek düz, bir artırma, bir ilmek düz, bir artırma, bir ilmek düz, bir artırma ve üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. Ortadaki ilmeklerimizi ters olarak örüyorum. Arttırdığımız ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Bu eksilttiğimiz ilmeklerden sonra gelen ters ilmeklerimizi yandan örüyorum. Her sırada değişiyor bunlar arkadaşlar. Eksiliyor, çoğalıyor. Beşinci sıra ve ön yüzündeyim. Şimdi tekrar bu üç ilmeğimizin yönünü değiştiriyorum.
Düz olarak örüyorum. iki ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve üç ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum ve bir artırma yapıyorum. Toplamda üç artırma yapıyorum. Sonra iki ilmeğimi iki ilmek düz örüyorum. üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Tekrar arka yüzündeyim ve modelimin son sırasındayım. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bundan sonra normal bir şekilde ilmeklerimi ters örüyorum. Bu eksilttiğimiz ilmekten sonra ki terslerimizi normal değil de yan şekilde yandan örüyoruz. Normal değil de yandan örüyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci modelimi de tamamladım. Dilerseniz üçüncü modelimizin ilk sırasına birlikte başlayalım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İlmeklerimin yönünü değiştirerek üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Toplamda altı ilmeğimiz oluyor burada. İki ilmeğimin yönünü değiştirerek Düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. üç ilmek düz örüyorum. Bu üç ilmeğimiz de tam modelimizin ortasına denk geliyor. Bir artırma yapıyorum. iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum ve üç ilmeğimin yönünü değiştirerek düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters örüp son ilmeğimi de düz örüp tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, karışık gibi duruyor ama çok kolay bir model. Eğer takıldığınız bir yer olursa videomun baştan bakarak anlamadığınız bir yer olursa bakabilirsiniz. Daha önceden örmüş olduğum büyük parçam da bu şekilde. Çok şık, zarif, gösterişli bir model oldu. Modelimi orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara örgü şişiyle ördüm ve kenarına kenar patı ekledim. Lastiksiz bir model. Her türlü örgü modelinde kullanabilirsiniz. Özellikle çeyiz yeleklerine çok yakışır. Yelek, kazak, hırka, atkı bere, etol şal modeline uyumlu. Sizler de eğer örmeyi düşünürseniz nerelerde öreceğinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.